Hepinize merhaba arkadaşlar. Skyblock'un yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Evet. Kanalıma like atmayı unutmayın. Çok da bağırmak istemiyorum. Evet, Skyblock'un yeni bir bölümündeyiz. En son orada kalmıştık. En son orada kalmıştık. Ben kameraya doğru. Boş ver kamerayı. Evet, biz en son şurada kalmıştık. Şu adayı ben çözemedim. Üstümde çok eşya var, düşmesin. Kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Skyblock'un ikinci bölümü arkadaşlar. Arkadaşlar hiçbir videoma like atmıyorsunuz artık. Atın. Bakın. Like atın şu şans artı. Bloğu. Ya, şans denen yerden şeyler. Bakayım. Ona görebiliyorum ki. Buradan şöyle gideceğiz. Hatta bakın oraya da... Oo, et portalı! Adeta manyak. Ender Dragon'u keseceğiz. Arkadaşlar bloğu bitiriyoruz. Bakın. Adeta manyak. Geldim. Adayı görüyor. Oh, tam yetti. Tam yetti. Oh. <laughs> Hemen alalım şunu. Lucky Block Pinto. What? What? What the f- <laughs> Dın dın dırır. Arkadaşlar ben şanslı çıktım. Abi cobblestone, Allah, ne oldu bana, bir özellik mi geldi? Baksanıza. Diyorum. Hmm. Demir kazmayla kıralım. Ne geldi? Şöyle şeyler geldi. Efendim, video çekiyorum kanki.
Gel hadi. Ne videosu?
Skyblock videosu. Skyblock çekiyorum Minecraft'ta, ne haber? Şu videom bitsin gelirim. Lan köpek geldi. Bak video çekiyorum orada.
Ana bir tane daha şans bloğu geldi içinden.
Otur.
Gel.
Oturulabiliyor mu oraya köpekle?
Bilmiyorum. <laughs> Anne.
Annene sor.
Arkadaşım köpekle oturabilir mi? Çamurlu değilsin, gel otur kanki.
Gel.
Ama şansıma tüküreyim.
Kapat kapıyı. Sev sev.
Güzel şeyler çıkıyor. Güzel şey çıkıyor dedim ve slime çıktı.
Lan Osman.
He.
Burayı kilitlesene kanka.
Bir şey olmaz ya.
Oğlum çıkar köpek.
He çıkar mı? Onu mu? Salabilirsin ha köpeği burada.
Salacağım o yüzden zaten.
He. Ama içeriye falan gitmesin.
Çıkmaz lan buradan.
Arkadaşlar ben çıkmaz çıkmaz oğlum. Ben şöyle bir saat gündüz yapayım arkadaşlar. Hile kullanmıyorum kesinlikle. Evet şu envanterimdeki eşyaları ben bir bırakayım. Ölürsem öyle şey ölmeyeyim. Elmas çıkarsa çok iyi olur.
Tamam gel.
Pis değil değil mi kanki patiler?
Yo. Tertemiz.
Tamam. Şunları hemen sandık yapayım ben. Sandığa koyayım da. Allah! Ölmeme totemi çıkmış.
Ne ölmem
Ölmeme totemi çıkmış. Ölmeme. Ölme.
Tamam.
Gel.
Oğlum sizin balkon çok iyi lan.
Sal istiyorsan köpeği.
Yok be.
Bırakabilirsin.
Kaçar kaçar.
Kaçmaz oğlum.
Çıkar oğlum şuradan çıkar.
Nerede?
Şuradan atlar yetişir oraya.
Geçiş var oraya.
Beş dakikadır video oldu mısın lan?
beş dakika mı? Ben on bir dakika yapıyorum videoları.
Niye?
Ne bilmiyorum kanki. beş dakika.
Para kazanmak için mi?
Yo, like atmıyorlar ki de para kazanayım.
Aga.
Bu ısırsa.
Efendim?
Isırm, ısırıyor mu diyor soruyor.
Yok.
Ana bende zaten bir sürü sandık varmış. Ben neden sandık yaptım? Her şey çıkmış oldu mu?
Kanka bu videoları YouTube'a mı atıyorsun?
Aynen.
Aa, köpüş varmış ya bu.
Evet. Oynayacak mı kanki?
Oğlum ben Minecraft biliyorum mu lan? Aga mod yüklesene.
Yüklerim ya. Şu video bitsin yüklerim. Modu yükleriz, ondan sonra dışarıya çıkarım.
Ha.
Volkan'la çağırırız.
Tamam. Ona bunlar nereden geldi lan bana? Oğlum önümün gözümün önünde ağaç büyüdü.
Sen hayatta kalma mı yapıyorsun şu an?
Aynen. Şurada end portalı var.
Oraya mı gitmeye çalışıyorsun?
Aynen oraya gitmeye çalışıyorum da bir şans bile ortasına gittim oradan önce. Ölmem totemini alayım mı lan? Bir tek kazmayı aldım. Video kaç dakika oldu? Altı. Daha
Daha on bir dakika, daha beş dakika falan var.
Aynen beş dakika falan var.
Gel gel.
Küçük. Hayır düşüyordum düşüyordum. Kanka buradan sınırsız kazanabiliyoruz.
Ne sınırsız.
Sınırsız altın şey kazma.
Al oğlum o zaman dola. Sana lazım olacak çünkü kazma.
Ya tekte değil ama.
Ha.
Direkt anana inek düştü.
Gel.
Git lan.
Oğlum burası çok güzel olmuş lan. Osman.
Tamam. Allah. Ne düştü lan?
Bu, buraları sen mi yaptın kanka?
Bağcım. Yo, modunu yükledim.
Ha.
Zombi vurma. Köpeği vuracağım bak senin yüzünden. Ay bir de düşünsene ya, büyük zombiler vardı ya, ondan geliyormuş.
Ölürsün ki.
Elmas kal. Oo, <laughs> çok iyi. Ama bunları giymeyeceğim şimdi. Envanterimden falan düşer. Envanteri koru yapmayı unuttum. Allah tavuk geldi.
Niye öldürdün lan puş? Günah değil mi hayvanı?
Değil.
Ya sana vursalar öyle?
T N T çıktı. Allah. Şey gitti. Sınırsız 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 gitti. He tamam sınırsız. <laughs>
Abi seni de bak.
Evet domuz var.
Ha.
Ya, hapşuracağım çekil.
Abi seni de bak.
Bu kimin telefonu lan?
<laughs> Evet C S.
Oo.
Çok yaşa amına. Aga C P oynuyor mu?
C P ne lan?
C P King.
He oynuyorum C P Parti.
E-posta koydun mu hesabına?
Koydum kanki.
Tamam.
Düşüyordum. Arkadaşlar bu video bu kadar olsun. Hatta on bir on bir bin dakika olmadı. on bir dakika olmadı.
Arkadaşlar bu arada ikinci bölüm. Tekrar hatırlatayım. Şimdi şuraya doğru yolumuza çıkalım biz.
Kaç dakika oldu videolar? dokuz.
Kaç dakika oldu? dokuz daha. iki dakika var.
Zaten bilirsiniz.
iki dakikaya sen var ya oraya gelemezsin.
Bak.
on üç dakika yap, on iki dakika yaparız videoyu.
dört dakikada yapabilecek misin? Ay dört dakika diyorum lan, kafam karıştı.
üç dakikada.
üç dakika.
Bilmiyorum.
Cevabını söyleyeyim mi?
Evet.
Ne yaparsın?
Acaba karagöz olmuş mudur?
Ay Allah'ım ya. Osman herkes yorumlar ne yazacak biliyor musun?
Ne?
Velet, mal, özürlü.
Neden?
Bazı beyni yetmeyen insanlar yazıyor nedense. Bitti mi lan?
Bu videoya bin dislike gelirse senin yüzünden.
Bin mi? Sen hayatıma on like almamış insansın lan.
Yo.
Kaç like aldın en fazla?
En fazla on iki.
Ee, ne boş yapıyorsun?
<laughs> Allah benim envanter dolmuş.
Kaç izlen kaç izlendi video? Osman.
Benim en fazla mı?
Aynen.
En fazla yüz, iki yüz filan.
İki, beş, altı, on, on bir, iki, beş.
Kanıtla lan.
Gösteririm.
Oğlum onları tak artık bak, psikolojimi bozdun.
Oğlum ya Skyblock oynuyoruz. Düşerim müşerim. Ona su ve lav gelmiş. Arkadaşlar inşallah gene yanlış yapmam bu cobblestone jeneratörü.
Bak o da izlesin. Onunla beraber izle.
Hadi bakalım. Cobblestone jeneratörü hayatımda yaparsam ilk kez yapmış olacağım.
Osman ne zaman bitecek şu video bak.
Daha bitmez oğlum. Daha bir saat var.
Bir saat mi?
Şaka lan.
Oğlum normal şeyler yapma hadi. Bitir, kaç dakika? on bir dakika olmuş.
Tamam on iki tane cobblestone jeneratörü yapayım.
Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Like atıp abone olmayı unutmayın. Buna abone olmayın. Görüşürüz, bay bay. Kapat artık videoyu.
<laughs> Ya bir dur oğlum ya. Geleceğim dışarıya. Ama bunu odunla olmaz ki. Toprak. Taş alayım. Taş da taş. Toprak.
Açayım abi.
Baba sen sağdan da.
İyi akşamlar abi.